Buyurun Hilmi Bey, sizi şöyle alayım.
Tamam. Tamam, oturdum. Hazırım.
Harfin ne tarafa baktığını söyleyin.
Allah Allah. Muayene et diye geldik. Adam sözlü yaptı ya.
Evet Hilmi Bey.
Yukarı, sağa, sola, sağa, sağa, sola. Yukarı, bakayım, sola, bakayım, sağa, yukarı, biraz yukarı, biraz daha yukarı, sağ, sağ, biraz daha yukarı, sağ, sağ, sola, sağ. Tamam ya, tamam, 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 elleme, elleme. Tamam, öyle çok güzel oldu. Heh, bırak öyle kalsın. Oh be, gözüm panodaki yamukluktan hiçbir şey görmüyordu doktor. Böyle çok güzel.
Şimdi hazırsanız gösterdiğim harfi söyleyin. Sol gözünüzü kapatın.
Hı, iyi kapattım.
Evet.
Ya dana kadar çizmişsiniz doktor. Z o Z. Süpermarketin M'si, doların S'si. 100 metre uzaktan gözüm kapalı görürüm onu doktor. O ne ya? Bakayım. Bakayım. Allah Allah. Alfabemizde öyle bir harf var mı doktor? Emin misin sen? Ben çünkü pek çıkartamadım onu ya. Ne öyle?
Hilmi Bey ne yapıyorsunuz?
Ama doktor sen de bilemeyene kadar soruyorsun ya. Bildik ya, niye zorluyorsun? S'den sonra bıraksana. Hilmi bu işte art niyet arar. Eğer amacın beni zorlamaksa hiç tavsiye etmem.
Hilmi Bey,
Ne oluyor ya? Ne oluyor doktor?
sağ gözünüzde bir bozukluk var zannedersem.
Sağ gözümde. Ancak zannedersin zaten. Büyük Hilmi'nin gözünde bozukluk olmaz. Olamaz. Dünya bulanıklaşmıştır. Bir de böyle düşün.
Bir deneyelim o halde.
Ne deneyeceğiz ya?
Şunu.
Bu ne ya?
Buyurun.
Allah. Ne kadar değişik bir gözlük bu ya.
Evet.
Oturdum.
Bu hangi harf?
Büyük Hilmi'nin H'si. Allah Allah. Dünya bir kendine çeki düzen verdi doktor. Netleşmeye başladı her şey.
Sağ göz.
Sağ göz.
3,5.
3,5 mu? 3,5 ne ya? Sen ne demeye çalışıyorsun doktor? Gözün 3,5 mu atıyor demeye çalışıyorsun? Büyük Hilmi'nin vücudunda hiçbir uzvunun o sayıyla ilgisi olmaz. Olamaz. Ever never. 4 yap sen onu.
Hilmi Bey bakın.
Uzatma. 4 yap. Büyük yaz. Seneye de kullanırım. Madem göz doktorusun, çok fena göze geliyorum. Ona da bir şey yapsana. Hı? Yapsana. Ancak 3,5 demesini bilirsin.
Gözlük.
Gayet net görüyorum. Gözlüğü vermeyi de düşünmüyorum. Bu ne?
Papaz.
Güzel. Bu?
9.
Ne 9?
Sinek 9.
E görüyorsun işte.
Bu böyle olmayacak. Sen al şu verdiğim 1000 lirayı, ben bu gözlüğü çıkarıyorum.
Dur ya dur, ne yapıyorsun ya? Ben sırf o gözlüğü takmamak için bütün mahalleye gözlük taktırayım. Sen 1000 lira gibi cüzi bir miktar için benim dahiyane fikrimi sabote et. Duymamış olayım Tarık.
Ya Hilmi amca, Sen de böyle mi görüyorsun gözlüksüz ya?
Bak ya. Daha gözlüğü takmadan maruz kaldığım geyiğe bak. Ölsem de takmam ben o gözlüğü.
Ya arkadaşım iyi de bize niye gözlük taktırıyorsun?
Ben düzgün göremiyorsam siz de görmeyeceksiniz. Hilmi'nin flu gördüğü bir dünyada diğer ölümlülere rahat yok.
Yeter be. Resmen bayılacağım lan. Nasıl bir gözlük bu ya? Ne var ki senin gözünde?
Astigmat. Duymadın mı daha önce?
Yo.
Ben de duymadım. 2 gün önce duysaydım yeni atımın adını astigmat koyardım. 10 numara at adı olacak kelimeyi tutmuşlar, hastalık adı yapmışlar.
Yok ben bunu çıkarıyorum, dayanamayacağım Hilmi. Anam. Lan bu ne lan? Vallahi bir şey görmüyorum. Hilmi ne yaptın ya? Her şey birbirine girdi.
Sakin ol Targıt. Duvardaki resimler, veresiye satan, peşin satan, oyun kağıtları, kahvedeki her şey flu. Niye? Çaktırmadan gözlüğün altından bakarsınız diye Hilmi her türlü önlemi aldı. Tak o gözlüğü, al bunu da, al. Hadi, hadi. Karakulli, gel gel, sesime gel. Karakulli, karakulli, sesime gel karakulli.
Nerede? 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 Burada yok mu? Ha? Nerede o ha? Nerede?
Kim nerede ya?
O işte ya o.
O kim ya?
Ya o ya burada olması lazım, yok mu?
Ya senin neden gözlüğün yok acaba? Hı? Al bakayım şu gözlüğü.
Ne gözlüğü ya? Ne gözlüğü bu ya? Yok işte ya. Yok, yok.
Allah Allah. Üstünde pijama, içinde lekeli bir atlet, ayağında kavun içi tuvalet telli. Daha önce böyle bir tipi hiç görmedim. Mahallemize yeni bir karakter mi geldi ya? Ve Hilmi'nin bundan haberi mi yok? Var mı gözlüğü olmayan? Bakayım, bakayım, bakayım. Vallahi herkesin var.
Kız burada olur diye getirdin reis. Değil mi?
Oğlum şu zamana kadar verdiğim hiçbir tavsiyeye uymadın da bunu mu yapasın geldi? Gelmeyeydin yavrum, gelmeyeydin.
Reis.
Çık! Önüne ne koyulursa onu yiyeceksin.
Ama reis.
Aa, mekanın bastılar, mekanın bastılar. Ha, basmadılar mı? Şerif abi nerede Feyyza, nerede?
Ya koş dansöz çıkacak dedim. Gelir birazdan Hilmi Bey.
Eda, bilmediğin şeyler var gülüm. Bir dinle yavrum.
Metin, abine söyle. Bana basitçe hayır demesi kafiydi, anladın mı? Duygularımla oynamasına hiç gerek yoktu.
Şükriye'yi...
Geliyor, geliyor. Şerif abi geliyor.
Lan yavaş yavaş.
Kartal koş koş ışıkları kapa hadi.
Koş koş.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ne lan bu? Dansöz nerede?
Ananı.
Lan Sezai abiyi tutun, suni teneffüs yapmasın lan. Lan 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 lan.
Nabzı atıyor mu? Nabzı atıyor mu?
Şerif amca.
Lan oğlum uzaklaşsana lan.
Şerif amca iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Dansöz geldi mi dansöz?
He he geldi dansöz içeride.
Kaç yaşına geldi hala dansözü soruyor ya.
Bu ne lan?
88 tane mumu tek tek nasıl yakacaktık hanımım? Son mumu yakana kadar ilk mum söner.
İyi yak. Şerif amca hadi dilek tutmayı unutma tamam mı? Benim için de tut.
Hadi hadi Allah kabul etsin.
Aa, şansa kaydı tabii.
Hiçbiri sönmedi.
Allah Allah.
Dur bir dakika dur. Dur. Anasını satayım.
Bayılıyorum ben galiba ya.
Kartal Deniz yardım edin.
Üç dedim ne o zaman? 1, 2, 3.
Lan kaçılın lan kaçılın. Savulun lan.
Şerif amca yapma ya.
Ben adamın anasını, sülalesini bellerim.
E hadi o zaman.
Dilek tutmuş muydun bari Şerif amca? Hı, ne dedik? Lan
amına koy.
Alık alık bakma oğlum, yürü git hadi. Hadi. Eda bir konuşabilirsek.
Konuşacak ne var Metin? He?
Eda!
Ne? Hı?
O geldi. Metin!
Metin abi ne yaptın ya?
Emrah'ım lan ben.
Hey! Ana pardon abi, sizin <laughs> Metin abiyle aranızdaki fark 3,5 numara gözlük kadarmış ya. <laughs>
Bunu alın dışarıya. Bunu buradan alın.
Aa, baksana aynı Metin abi değil mi bak.
Metin, ne haber lan devrem?
Metin!
Hocam!
Yine ne hadise çeviriyorsun lan hayvan herif?
Hocam!
Şu güzel ortamı bozuyorsun. Bak herkes gözlüklü. Sen takmamışsın.
Hocam özür dilerim.
Çık dışarı bekle. Şu gözlükleri de al tak, ortama uy biraz.
Olur hocam.
Yürü.
Hocam.
Getirdik amcayı işe yaramıyor diyordunuz. Aha da nasıl yaradı?
Sus lan.
Özür dilerim abi.
Saygısız.
Ana.
Yiğit yüzünü kim çizdi lan?
Bu çizdi. Ali nezarethanede.
Aa, yine mi? Daha çok vitamin, daha çok omega 3.
Niye? Ne oldu ki ya?
Ya bir yanlış anlaşılma oldu. Biz bir araba ayarlamaya çalışıyorduk da.
Araba mı? Benim yüzümden. Benim yüzümden. Ay biz Ali'nin yanına gidelim hadi çabuk. Hadi hadi hadi.
Anne, görüşürüz.
Getirdiniz mi?
Evet.
Vallahi bir çanta dolusu para verdim. İnşallah güzeldir.
Hilmi Bey size layık. Som altın.
Saçlarımı bozma. Ağzının yerini biliyor.
Evet.
Anam!
Hoş geldiniz. Evet, alkış alkış, rahatlama alkışı. Şimdi sizlere enstrümantal arkadaşlarımı tanıştırıyorum. Davulda Deniz. Alkış. Ork'ta Kartal. Doruk'ta Heyecan ve Feyyza Özdemir. Özdemir Feyyza, Feyyza Özdemir. İlk parçamızla açılışımızı yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Mendilimin yeşili aman aman, ben kaybettim eşini. Al bu mendili sende sende kalsın. Sil gözünün yaşını. Dolana ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canı vereyim bana yari bulana. Hay dolana ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canı vereyim bana yari bulana. Kebaba köz istersin, güzelsin naz eylersin. Bir canım var vereyim, bilmem ki ne istersin.
Kebaba köz istersin, güzelsin, naz eylersin. Bir canım var vereyim, bilmem ki ne istersin. Dolana, ay dolana, dolana, gün dolana. Şirin canı vereyim, bana yari bulana. Dolana, ay dolana, dolana, gün dolana. Şirin canı vereyim, bana yari bulana. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Gözlerinizden öperim. Canlarım benim. Geçin kendinizden, geçin. Oo, kıvır kıvır kıvır. Tozutmayın lan ortalığı. Canını yerim. Ha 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 yeah.
Varil varil borları istifliyorum inceden inceden. Çok rahat değilim ama. Sonuçta risk var. Ve Hilmi riski sadece yatakta pump it pump it pump it up yaparken sever.
Hilmi kim?
Hilmi mi kim? Hilmi ulan Hilmi. Adama bak ya. Koskoca Hilmi'yi tanımamazlıktan gelerek hava atıyor ya. Haddini bil. Fakir. Hilmi, Hilmi, Hilmi. Şu küçük dağları görüyor musun?
Gördüm.
İşte onların 49 yıllığına işletim hakkı bende. Bildin mi şimdi Hilmi? Hı?
Yok vallahi. Bilmedim abi.
Büyük dağların işletim hakkını da alacağım. Para mutluluk getiriyor be doktor. Ne diyordum? Cep telefonu ilk çıktığında sabit telefon fabrikasını satıp cep telefonu işine girdiğimde de böyle olmuştu. Evet, hatırlıyorum.
Ben doktor değilim ki.
Cevap verme bana! Cevap verme! Özel üniversite sahibi insanım ben. Bak benim kafamı bozma. Allah'ıma seni tıp fakültesine sokar. 2 yılda doktor olarak mezun ederim, sürünürsün. Polemiğe girme benimle. Hilmi polemiği sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever.
Ben kalksam artık. Geç kalınca patron laf yapıyorlar.
Kaç para ya senin patronun? Otur 2 dakika. Hilmi içini döküyor sana. Bak Hilmi içi deriye çok iyi gelir ya. Yüzüne gözüne sürürsün, baby face olursun. Çok sağlıklı besleniyorum ben. Bir de böyle düşün.
Hilmi Bey, bir psikiyatriste falan görünseniz. Bir de boş damacanayı verseniz de ben gitsem artık.
Boş damacana şişesi. Anam bakayım. Kıl var lan bunun içinde. Ya bırak Allah aşkına. Bayağı kıllı suyu bana kakalamaya çalışıyorsun ya. Ben buna para vermeyi kesinlikle düşünmüyorum. Benden söylemesi.
Abi öyle saçma şey mi olur? Şimdi koydun gördüm.
Kaç lira lan bu su? 8 mi? Tamam ben sana 4 lira vereyim görmemiş ol. Ya da görmüş ol. Bak ben hayatımın 15-25 yaş kısmı arasında bu taktikle öğle yemeğine hiç para vermedim aslanım. Sen kiminle dans ediyorsun acaba? Hadi hadi. Buyur. Ne yapıyorsun lan? Aç avucunu. Aç. Aç aç aç.
1, 2, 3, 4. Bu kıllı damacananın parası. Bu da sus parası. Hadi bakayım. Lan oyalama beni. Oyalama, işim gücüm var benim ya. Bak bir de dolaba çarpıyor. Köpek! Dikkat etsene. 3 kuruş para alıyorsun, 5 kuruş zarar veriyorsun. Köpek! Köpek! Beni borlarımla baş başa bırakın. I am big boring. Okuyor mu lan bu? Hilmi düşünceli bir şekilde yürümektedir. Çekil lan yolumdan. Köpek! Aha! Bu ne lan? Vallahi para buldum. Anam! Bir tane daha. Anam! Bir tane daha. Ne kadar çok para buldu ya. Oğlum bir tane daha var. Bakayım, bakayım, bakayım. Aha! Nereye gidiyor lan acaba bu? Burada da var. Aha burada da var. Vallahi her yerde para var. Bakayım. Aha burada da var. Selamünaleyküm. Burada da var. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Dur lan. Ne veriyor acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Hilmi Kazmıkçı.
Evet.
Mal varlığına bakıyorum.
Çok şaşırırsın söyleyeyim de.
Oo maşallah maşallah. Gözümüz yok, Allah daha arttırsın.
İnşallah, inşallah da ben seni çıkaramadım ya. Dünyayı istila etmeye çalışan uzaylıların komutanı mısın yoksa sen? Çünkü hiçbir insan evladı büyük Hilmi'yi kaçırmaya cesaret edemez. Adamın ruhunu satın alır, tavuklarıma yem diye dağıtırım aslanım.
İşlenmiş tavuk işi de mi yapıyorsun sen ya? Şu liste uzun, hepsine bakamadım.
Tavuk yok ya, ne tavuğu? Ben insanlar buluyorum kendime. Onları tavuk olduklarına ikna ediyorum. Sonra da işliyorum ince ince. Sen beni kaçırdın ama benden haber bekleyen 4 tane psikopat var mahallede. GPS'i yüreğime işlemişim ben. Yarım saate kalmaz burayı var ya darmadağın ederler. Benden söylemesi.
Kaçırma yok Hilmi Bey. Kendin binmişsin arabaya.
Vermem. Vallahi kimseye vermem bunları. Tek tek yoldan topladım. Uzun uzun sordum sahibi var mı diye. Kimse ses etmedi. Bunlar benim. Kimseye vermem.
Kısa keselim Hilmi Efendi. Bor topluyormuşsun piyasada, ne iş? Toplatmam.
Ya o kadar laf ettim. Hiç mi korkmadın El Grande'den? Yoksa sen benden daha mı zenginsin? Hı?
Sen beni dinlemiyor musun ya? Bor diyorum, bor, bor. Niye topluyorsun?
Ya senin ne kadar paran var acaba? Hı? Senin bütün paralarını bir havuza döksek kaç saatte boşalır o havuz?
Yok, sen beni dinlemiyorsun.
Ya da senin apartmanlarını misal böyle üst üste koysak aya uzanır mı aya? Onu söylesen bana.
Bak Hilmi Efendi, borla iş yapma, elden çıkardığın benzin istasyonlarını geri vereyim sana. Benzinle oyalanırsın.
Hilmi ilk defa birisini büyük bir hayranlıkla izliyor. İsmini bahşeder misin bana ulu insan? Adın ne senin? Sanın ne? Namın ne?
Allah Allah, sen beni dinlemiyorsun ya. Bu boruların hepsini geri ver. Ya da dök gitsin. Ben sana parasını veririm.
Anam! Beyaz altınla mı kaplattın her yeri ya? Bu nasıl bir öngörülüktür arkadaş? Bu nasıl büyük bir öngörülüktür? Hilmi yanınızda soğuk suda kalmış gibi ufaldı. Küçücük kaldı. Bakayım. Ben biliyorum o ayakkabıları. Onların fiyatını film ile sandım ben, biliyor musun? Adam 23 bin lirayı terlik niyetine giyiyor ya. Bu nasıl bir zenginlik? Yolluğun yap beni. İster yere ser, ister fondiple gitsin.
Bir sus be adam, bir sus! Mahallendeki gençlere de yardım etmeyeceksin. Ettirmem.
Ben kafamdaki baba figürüne kavuştum diye kendimi maddi dünyadan soyutlamaya karar vermiştim. Ama olmadı. Bu hiç olmadı. Hilmi zengin adamı sever. Ama sen adam değilsin be zengin. İnsan mahallesindeki gençlere yardım etmez mi? Hadi etmedi. Ama başkasının emriyle bunu asla yapmaz. Gidiyorum. Buruk bir saygıyla hatırlayacağım seni zepzengin. Gidiyorum bak. Vurmazsınız değil mi lan beni? Sniper mınayper. Hı?
Yürü be ya, yürü.
Zepzengin varlığına inandığım ama asla ispatlayamayacağımı düşündüğüm bir kavramdı benim için. Belki ona ulaştım ama hiç düşündüğüm gibi değilmiş. Zaten kim ütopyasına ulaşabilir ki? Hiç kimse. Büyük Hilmi bile. Büyük Hilmi sayende acıyla karşılaştı, olgunlaştı ve büsbüyük Hilmi oldu. Sağ ol zengin. Sağ ol zepzengin. Zepzengin olabilirsin ama büsbüyük kalamazsın. Bir de böyle düşün. Ateş etmeyin lan. Ateş etmeyin, gidiyorum. Vurmayın beni.
Seyirciler hazır mıyız?